Yani çocuklar 2 bütün elmadan 4 tane yarım elma elde etmiş oluyoruz. Peki 1, 2, 3 tane bütün elmadan kaç yarım elma elde ederiz? Bakalım. Yine 3 elmayı tam ortadan eşit bir şekilde bölüyoruz. Bu birinci elmanın iki yarısı, bu ikinci elmanın iki yarısı, bu da üçüncü elmanın iki yarısı. Sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 3 bütün elmadan 6 tane yarım elma elde etmiş olduk. 1, 2, 3, 4. 4 tane bütün elmadan bakalım kaç yarım elma elde edeceğiz. Birinci elmanın yarısı, ikinci elmanın yarısı, üçüncü elmanın iki yarısı, dördüncü elmanın iki yarısı. Sayıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 4 tane bütün elmadan 8 tane yarım elma elde etmiş olduk çocuklar. Şimdi bir de bunun tam tersiyle ilgili örnekler yapalım. Yani yarımlardan bütünler elde etmeye çalışalım. Şimdi portakallarımız var. 2 tane yarım portakal bir araya gelirse ne olur? Bir tane bütün portakal olmuş olur. Şurada benim yaptığım gibi bakın 2 tane yarım portakal bir araya geldiği zaman ne oluyor? Bir tane bütün portakal olmuş oluyor çocuklar. Peki 1, 2, 3, 4. 4 tane yarım portakal bir araya gelirse bakalım. Bu ikisi bir portakal elde eder. Şu iki yarım da bir portakal demektir. Yani 1, 2, 1, 2. 4 tane yarım portakaldan 2 tane bütün portakal elde etmiş olduk. 1,